Serap Hanım. Serap Hanım.
Ne oldu Belkıs?
Serap Hanım. Aşağıda polisler var. Feride Hanım'ı soruyorlar.
Polisler mi?
Evet.
Allah Allah. Buyurun.
Feride Hanım'a sulh mahkemesinden ruh sağlığı kurul raporu istemi çıkmış.
Aa, ay biliyorum ama seyahatte şimdi gelince halletsek onu.
Hanımefendi üç kez davet gönderilmiş, yasal süreyi aşmış.
Beyefendi, Feride Hanım döndüğünde biz getireceğiz.
Hayırdır Serap? Ne oldu? Bir sorun mu var?
Anne, polisler falan ne alaka?
Ee, anne seni almaya geldiler.
O ne demek ya? Sebep?
Evet. Mahkeme kararı gereği psikiyatri kontrolüne gidecek.
Sen ne diyorsun ya? Anne ne kararı bu?
Ben sana söylemiştim ya Cenk.
E ben de sana söylemiştim anne. İzin vermiyorum demiştim. Sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin ya? Ha? Deli diye göndereceğim mi ben babaannemi bu adamlarla?
Cenk, sakin ol Cenk. Ya bu yasal bir prosedür. Beyefendiler görevli.
Ya bırak.
Sakin ol ve dinle. Şirkete tedbir kondu. Annen şimdilik işleri yürütmeye çalışıyor. Bir an önce şu prosedürü bitirelim. Her şey normale dönsün. Zorluk çıkarmanın alemi yok.
Sen ne dediğinin farkında mısın ya? Ne diyorsun sen?
Cenk, Cenk tamam sakin ol.
Lütfen zorluk çıkarmayın beyefendi. Feride Hanım'ı götürmek zorundayız.
Sen nereye götürüyorsun ya? Hiçbir yere götüremezsin babaannemi. Kimse götüremez.
Delikanlı, bak uzatma.
Cenk. Cenk yapma. Gerek yok.
Babaanne izin vermem, kimse götüremez seni.
Sakin ol oğlum. Benim aklım başımda. Giderim ben, sorun değil.
Anne sen böyle bir şeye nasıl izin verebiliyorsun ya? Ha?
Feride Hanım, buyurun gidelim.
Beni aldırtmak için polis getirtmene gerek yoktu gelin hanım.
Babaanne. Babaanne.
Cenk!
Cenk! Var. Bırak!
Cenk!
Babaanne! Bırak! Babaanne! Babaanne! Bırak! Bırak! Babaanne!
Cenk!
Babaanne! Babaanne!
Cenk! Bazı şeyler yaşanacaksa ne olursa olsun önüne geçemezsin evlat.
Babaanne sana bunu nasıl yapabilirler ya? Nasıl bu kadar acımasız olabiliyorlar?
Artık gitmemiz lazım. Hanımefendi aracı alalım lütfen.
Hayır, izin vermem sakın. Sakın ona dokunmanıza izin vermem.
Cenk! Cenk yapma! Cenk oğlum yapma! Cenk! Cenk! Ah!